I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Ellerinize sağlık takım. Güzelsin sevdim yar yar.
Sensin o kardeşim.
Atladım. Haydi bakayım. Olta geldi.
Let's go.
Bir ekip görüyorum.
Pensilende şu an. Batıyorum.
Adamlar sağda üç kişi.
Gidiyorum. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna.
Niye üç kişi lan bunlar?
İyi mi? İlkokul üç lafları. Uf, arkada bir dörtlü var. Salın beni.
Nane nane yedik. Aa, silah istiyorum. iki x buldum. Bu ne?
Dur dur dur.
Kompik istemiyorum ya.
Aa, yanımıza adam atladı. Yanımıza atladı. Yanımıza yanımıza.
Aha, silah buldum.
Anam.
Bizon.
Mesut komiser var.
Yeni buldum. Bir dakika.
Nerede adam? Nerede? Nerede?
Bir dakika şimdi ben onu.
Info info.
Adam aşağı atladı. O kim vurdu lan onu? Oğlum biri vurdu lan adamı.
Yavrum Mosi nerede? Kim vurmuş olabilir?
Gel gel. Burada burada. Burada. Önümde.
İki tane vurdum ona abi. Vuracak beni.
Abi ya. Şaka mı ya bu? Bitirmedi.
Nerede bu ya?
Önümde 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 önümde. Abi nasıl ya?
Ben olmasam patates oluyordun Argos.
Sen büyük adammışsın, biz bilemedik.
Silah yok ki. Pompalı var, pompalı. Var mı diyeyim?
Kafa at adama, kafa.
Hatta o kafa atıyor.
Ato kafa atıyor bu ya.
Ya kafa atıyor Ato.
Abi.
Ay!
V S S.
Monar, Monar. Lan düşürdün beni.
Oğlum kask yok, yelek yok. Bir durun Allah aşkına, bir şeyler toplayalım ya. Ya bizdeki cesarete bak ya. Hiçbir şey yok. Şey gibi, davar gibi koşturuyoruz ya.
Silah yok.
Aha benim silahım.
Ver bakayım şu A K'yi bir oynayayım. Millet kör olsun.
İki seviye kask buldum. Ananı satayım.
Ne oluyor lan? Aa geldi. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Nerede bu?
Ha?
Hayırdır lan?
Ha? Ne diyorsun oğlum? Ha?
Arkalıyorum hep.
Hayırdır, İngiltere prensiyle mi konuşuyorsun?
Şş, geldi geldi lavuk geldi dur.
Nerede nerede?
Dur dur M dört M dört dur. Dur kız. O sen miydin? Dur abim şuradan kaskı da alayım. Heh, şimdi laciverte boyadım gel. Ha, gel gel. Ha. Yanımızda lan, yanımızda lan.
Geldim.
Bir tane vurdum ona.
Biri bayılacak ya. Nerede nerede? Nerede? Nerede bu? Nerede? Nerede?
Şurayı baydım.
Niye konuşmuyor?
Abla kit var mı?
Mosi bir daha var.
Ay.
Bu neydi ya?
Hep bayılıyorsun Ghost bak.
Ha.
Silah yok.
Çektim Mosi. Hadi bakayım.
Ya bırak.
Oyna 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 buraya oyna.
Abi bir tane silah lütfen.
A K var. Mermi bırakıyorum buraya.
Alırım.
Allah A K'yi al.
Mermi yüz tane mermi bıraktım A K'ye bak.
Tamam.
Bak silah yok,
Şunları da atayım.
Burada da var.
mermi yok değil mi?
Alın şunları da alın, şunları da alın, şunu da alın.
Tamam tamam.
Nerede bunlar?
Onu da al, bunu da al, şunu da al.
Başkaları?
Tamam.
otuz bir mermim var.
Ne istiyorsun söyle.
Şey M dört istiyorum.
Ha, gel.
<laughs> Ne?
M dört mermisi mi istiyorsun?
M dört istiyorum.
Ha, M dört sen çok şey istiyorsun ama.
Önüm.
Bekle. Kanka geldim.
Önünde mi? Geldim geldim.
Ses var burada.
Nerede?
Nerede?
Şeyde hangar hangar iç.
İçerideler kanka.
Basıyorum ben. Sağ.
Aa, yukarıda. Ha pardon bizimkiymiş.
Arkaladım ben.
Bir baygın.
Geldim. Arkaladım.
Diğeri nerede?
İki baygın.
Çok açız. İçeride mi? Evet.
İki baygın.
Oy çok iyi gel.
Uy.
Aferin Ghost böyle abim.
Yine kim bayıldı? Öldü.
Ben yatalak oldum ya.
Kahramanlı tip.
Vallahi yatalak olduk ya.
Aa M dört buldum.
Yalnız ağzına nasıl vurdum abi?
Çok iyi. T B R.
Ya. Yok D B C.
Ya.
Tebrikler diyorum lan sana. <laughs> D B C diyor bir de.
<laughs>
Abi.
Yok bana bana
Sensin o kardeşim. M yedi var burada.
M dört var, alayım mı? Hadi al.
Hadi güzel güzel güzel.
M yediyi çaldım ama mermim yok.
Bana enerji içeceği versenize birazcık. Oğlum şurada bir tane komp vardı.
Enerji.
Aldınız mı onu?
İçinden geçtim.
Vay ayı vay.
dört x'imi kim çaldı?
Ben galiba. Yerden buldum bir tane çünkü.
Vallahi ben almadım.
Vallahi billahi yalandır.
Kim acaba burası ya?
Ghost çaldı, ben gördüm.
Gelin benimle beyler.
Ben de yerden bir tane. Ne oldu? Fişek atacaksın değil mi?
Tabii canım.
Aha da ne buldum.
M dört buldu.
Ne buldun lan?
Kar doksan sekiz aldım. Mosin bıraktım.
Aa adam var.
Bot. Lan ödümü kopardın ya.
Oho.
Maşallah.
Niye kim çaldı onu ya? Mosi ya. Yürü git. Aa ben de
Yarın turnuvaya gireceğiz ha. Hey gidey.
gireceğiz de adamın botunu da çalma yani.
Ersin Yekin turnuvada.
Niye kastı bu kadar burası? Baskın mı yiyoruz? Oğlum enerji içeceği yok mu ya?
Bende var kanka.
Bende var.
E niye vermiyorsun?
Aa.
Gel yakın değil.
Ben de daha yeni bir tane buldum abi ya.
At.
Onu bas.
Bir daha çalma tamam mı? Nerede lan bunlar?
Tamam. At hadi.
Aa.
Bir tane mi attın?
Bir tane bir, bir tane sana bir tane bana.
İki tane fişek mi attınız?
Ben iki tane fişek attım bu arada.
Haydi bakayım, A V M geldi. İyi iyi. Ha.
Abi yelek yelek. Abi silah yok.
M K ya da A V M'ye kabul
Abi
Hadi lan ne olur ya.
geliyor.
silah yok abi. Ne var abi?
M K'la M iki var ya. Ver M iki oynayayım bari.
A V M
Haydi bakayım, A V M geldi. İyi iyi.
diğerinden çıkacak diyorum.
M K'yı da ben aldım.
M dört parçalarını bırakıyorum buraya.
Oo, İşin rengi değişti.
A V M mi çıktı? M iki yüz yirmi money.
E, Lan bug'a girdim.
<laughs>
Bug'a girmedin, ben sıkıştırdım.
Oh.
Hı.
Şimdi işin rengi değişti.
Ne var abi onda? Avuk var mı?
M iki var burada.
Aa adamlar geldi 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 geldi.
Bekle.
Nasıl geldi?
Rushlıyorlar rushlıyorlar.
Aa sıçtık sıçtık. Nerede? Nerede?
Body.
Aha gördüm ki.
İkisine body attım.
Bir dakika.
Vuramadım ya.
Abi ben de bu var.
Nasıl lan?
Nerede?
Tepede ikisi. Bir tane sağda kayada.
Arabanın oradaki bayıldı.
Ben bir tanesini vurdum. Aşağı indim ben bir tur.
Arkanda.
Ağaç arkası.
Şuraya dikkat.
Kit basacağım ben. Ağaç arkasından.
Şu önümüzdeki ağaç mı?
Aha, bir on, on döndük. Dur bak.
Hı. Aa gördüm, sağdan bir tık gösterdi.
O da gitti.
Allah.
Oo, wow, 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 wow.
Oo adam bomba atıyor valla.
Öldüler.
Hmm. Nice. Arabada getirdi kardeşlerim.
sekiz olan varsa altı salarım bu arada.
Ben de ona koşuyorum. altı ya da sekiz olursa nice. Mük. Oo ikisi de burada. Şansı kes.
Kim ölmüş burada?
Bıraktım. Buraya dört altı bıraktım.
sekiz bulunca ben.
Abi ikisine de body attım ya. Nasıl oluyor bu iş ben anlamadım ya. Kafasına atmıştım oysa ki. Burada da altı var. Oynamak isteyen
sekiz var mı ya orada?
Alayım abi.
kardeşlikler gelebilir.
Benim hücum yeleğim yarım hasar yemiş. Yani başkasından çaldım ama.
Bu üsttekinin yeleği sağlam ya. Direkt kafasına vurdum.
Kafasına vurdum onun. O ne ya?
İyi. Bir dene, deneme yaptım abi.
Burada da altı var.
Hadi bakayım.
C D.
Hadi let's go.
üç x attım.
Bunu bir, ben sürebilir miyim? Bir dakika. İnme.
Dur enerji içiye basayım da bir tane.
Bir arkaya geç.
Aa, tamam.
Ama en- şey değişmedi. Aga be. Sürmeyeceğim, küstüm.
Arkadaşlar yani beğenicikleri de biliyorsunuz eksik etmezseniz bizim de
Niye değişmedi ki?
Duvarda
Benim varsa dedim.
yaramız oluyor biliyorsunuz bu işler.
binip bakalım ne eksik.
Yani şöyle kaç beğeni gelir?
Benzin yok bu arabada.
Bir beş yüz beğeni gelir mi ya?
<laughs> Benzin mi?
bin beğeni falan. Vallahi gelir mi?
Aga be.
Gelir herhalde. Nurullah ne diyorsun?
Abi bu maçtan sonra hepimiz bir duşa.
Ne?
Şu motoru alsana. Ali bir araba bul da gel bize.
Dur bir tane de ben bineyim. Şey buluruz belki.
Ama bu bu videoya bir beğeniler patlar be.
Bak.
O kadar M iki şov yaptım yani.
O bir araba var lan ileride.
Patates olduk. Hmm.
Tarayın. Onu nasıl bayamadım ya?
Ee, içeri girelim. Redstone
Duvardan
Adam duvar, karşı
düşmüş.
duvardan oynuyor.
duvarda, karşı duvarda.
Aa, inanamıyorum. İnanamıyorum. Hemen önümde. Şurada.
Nerede?
Ya yapacağın işi ya.
Neredeler oğlum?
Duvarda.
Ben içeri gireceğim Mosi.
Girsen içeri.
Help me. Red Zone.
Tutacağım dur.
Emre abi sana geliyor mu?
Gel.
Tam ön.
Bak attım.
Hmm.
Emin misin bittiğine?
Aa, şurada bir tane drop var. Sönmüş şeyi. Belki bir A V M'de biz alırız ya. Haydi oğlum A V M. Aha vallahi A V M lan. Şaka gibi. Şaka yapan. Kapalı mı?
Aha. Aha evde. Sağda da var galiba. Yanlış görmediysem. Baydım birini. Aldım onu. Doğru gelmişim.
Karşı evdeler ya. Gel sağdan oynayalım gel.
Bomba.
Easy.
Easy peasy. Mosi yedisi easy. Mosi senin ismin çok uyuyor ya bana.
Değil mi?
Hmm.
Let's go.
Hmm, Benzin bakınsana, bu arabanın canı kötü ya.
Benzin mi? Kanka benzin bir şey yok ya. Yukarı çıkalım istiyorsan direkt yürüme. Ya da alalım bu arabayla şuraya kadar çıksak yeter ya.
Bunun mu canı yok?
Gel kanka götürür bu bizi ya.
Ne oldu?
Benzin var.
Ha? Geleceğim dur.
Aldım ben bir tane benzin.
<laughs>
Bastım.
Direkt tepeye vurdur. Hepsi tepededir ya kesin. Miki var, yakın temas oynayalım bari.
Hmm, bayağı kastı.
Oy.
Tepe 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 kafa
Aa evde.
Araba evde.
atmış.
Sağdan ses geliyor.
Sağlı bir de solda önümüzde. Önümüzde önümüzde önümüzde.
Nerede tam olarak?
Bunun altında galiba. Yanlış görmediysem burada biri var. Bakayım. Aa.
Çok açıktayız, dikkat edin.
Sağlı çıkıyorum ben.
Yok yok ya, cover'dayız şu an. İlk solu alalım bence ya.
Sol
Mı yoksa üstü mü alalım?
Ben sağa çıktım kanka.
üstü.
Ben sola bakacağım.
Mon Monarşın arkasındayım.
Arabanın orada var biri. Bir yedi.
Baydım birine. Arabanın orada. İçeri atladı galiba camlara. Aynen. Yo. Vurdun mu onu?
Bir daha baydım. Tabii tabii ben birini baydım.
Kırmızı üçlüyü mü baydın abi?
Aynen abi.
Yeşilli oraya gitti, tam tam orada. Tam evin ar- geliyorum sola.
Ben sola oynuyorum o zaman.
Monarş sen de gel istersen. Da oraya mı oynayacağım?
Bomba attım buraya ama.
Bir bomba attım abi önüne, gitme istersen.
Burada burada ya.
Şunun arkasına bak.
Birine baydım.
İçeride. Yedi benden. Okey.
Daha bitmedi bitmedi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Nice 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 nice.
Takıma bak be.
Şurada siz.
Adam burada burada.
Bekle kanka, geliyorum.
Odunların arkasında.
Cam bacım.
İki kişi galiba.
İki.
Geldim. Nerede? Hangi odunların arkasından?
Hmm.
Ha oradalar orada orada.
Solda da var.
Monarch bekle kanka, sollayalım. Bekle. Biri bayıldı zaten.
Soldan sıkıyordu. Nerede?
Kayanın arkasındalar galiba şurada.
Rush.
Nice. Çok iyiydi abi. Bravo.
Ben bak.
İyi.
Ellerinize sağlık takım.